Şimdi önce bu ikinci emeklilikle başlayalım. Dün sabahta yazdıktan sonra ben o yeniden gündem oldu. Bana da çok soruldu.
Evet.
Televizyonlarda haber yapmışlar sağ olsunlar. Şimdi mesele tabii tamamlayıcı emeklilik. Seninle zaten burada sık sık konuştuğumuz bir konuydu. Bu orta vadeli programa girmişti. Sayın Cumhurbaşkanı da bir kere daha kongre konuşmasında bu konuyu dile getirince tabii gündem oldu. Ben de detaylarını yazdım. Bu biliyorsun şu anda herkes, senin az önce sorduğun soruyu da cevaplarken söyleyeceğim ama Sosyal Güvenlik Kurumu'na bağlı şekilde biz prim ödüyoruz. İşte kimisi kendi primini ödüyor, kimisi bir yerde çalıştığı için SSK'sı ödeniyor, kimisi memur ve Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bir emeklilik süreci devam ediyor. Onu tamamlayacak bir sistem olacak bu. Yani onun alternatifi olmayacak, onu tamamlayacak. Daha önce de söyledim, hani emekli olunca biraz maaşlar düşüyor, gelir düşüyor. Bu geliri de düşmesini önleyecek. İkinci bir emekli maaşı getirecek tamamlayıcı emeklilik sistemi. Bu sistem biraz da bireysel emeklilik sistemi üzerinden yürüyecek. Şu anda var 45 yaşın altındakiler ama zorunlu değil. Biliyorsun işte maaşlarının %3'ü kesiliyor ama 2-3 ay sonra isterlerse çıkabiliyorlar. Yeni gelecek sistemdeki formül şu. Bu zorunlu olacak, o sistemden çıkılmayacak. Yani bir yandan çalışacaksın, Sosyal Güvenlik Kurumu'na primler ödenecek, işte emeklilik yaşın gelince emekli olacaksın. Bir yandan da otomatik katılım sistemine, yani bireysel emeklilik sistemine senin maaşından bir kesinti yapılacak. İşveren buna bir katkı yapacak. Zaten şu anda devlet katkısı %30, bir de o eklenecek. Dolayısıyla orada da bir birikimin olacak. Ve oradaki şartlarda 10 yıl 56 yaş, kadın erkek fark etmiyor. İkinci bir emeklilik gelecek ve bu emeklilikte ikinci bir maaş ya da toplu para alma imkanı olacak. Dolayısıyla bu 2025'in son çeyreğinde orta vadeli programdaki takvime göre başlayacak.